Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide that I want you. Wait a minute, 이건 없이 내 심장이 love 자꾸만
Herkese ama herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle saklambaç oynayacağız.
Abla 2 dakika bekler misin? Ben takas yapacağım.
Tabii ki de. Kardeşim takas yapıp geliyor arkadaşlar. Bekleyelim bir saniye. Evet arkadaşlar, açtım.
Arkadaşlar ne aldığımı göstereyim mi?
Evet, ne aldığını gösteriyor, evet. Şimdi bekliyoruz.
Kedi karşılığında baykuş aldım. İyi bir takastı.
<laughs> Bence de sıra dışı çünkü. O zaman biz kim ebe olsun ilk önce?
Sen.
Tamam, 30'a kadar sayarım.
Tamam.
Nerede sayayım?
Orada saklanın arkadaşlar, sürpriz olacak çünkü arkadaşlar beni göremeyecek.
Evet. 1, 2, 3, 4, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kaça kadar? Her yer var.
Evlerin orası yok. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Arkadaşlar şimdi nereye gideceğim biliyor musunuz? Öyle bir yere gideceğim ki göremeyecek. Kimse göremeyecek.
Evet arkadaşlar, Melis süren doldu bu arada.
Tamam. Tamam ya.
Sesin öyle değil bu kadar arkadaşlar, böyle yapıyor.
Ya. Tamam ya, Allah Allah.
Şimdi ben arayacağım. Bu arada araç kullanabilirim ben.
Ara beni.
Tamam, ebe araç kullansın.
Ara beni.
Şimdi buralara bir bakalım.
Ara beni.
Burada beş sen ebeleye gidiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ebeleyince ablam ebeledim ebeledim de, tamam mı?
Ben nerede nereye ebe yeri bilmiyorum ki ben.
İşte şu yere var ya çanta ev. Onun arkası ebe yeri.
Çanta.
Şimdi arkadaşlar burada böyle olabilir yani, sinsi olduğu için nerede çıkacağı belli değil bunun. Burada biri mi var? Hayır, şunu bir çantayı. Mesela burada ebelersen beni, ben yine ebe oluyorum.
Tamam. Ben nereye gittim ki
Bu benim orada olduğun yerde kalmak var. Nereye gittim diye bir şey yok.
Şaka şaka.
Olduğun yerde kalacaksın.
Ben nerede olduğumu biliyorum.
Ben süpürgeyle arayacağım.
Hayır, sayılmıyor.
Hayır ama araç kullanabiliriz.
Tamam.
Bu da bir araç yani. Bak indim bile yani. Bilirsin yani, göreceğim sandı herhalde ondan. <laughs> Kullanmak yok dedi arkadaşlar. Robotun orada. Ben neden dedim ki öyle bir şey? Oh, çok gizli bir yer buldum. Orada saklanacağım eğer bulabilirsem Melis.
Ama çanta ev nerede bilmiyorum.
Götüreyim. Ha, görürüm ki. Melis şey bak. <laughs> Ne ben ne?
Hey, gördüm.
<gasps>
Ebe, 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 ebe.
Ya öf, neredesin ya? Ya ebelemiş. Arkasına gitmen lazım. Arkasına gitmen lazım.
Abi arkası sayılsın artık ya.
Hayır, arkasına gitmen lazım. Koş. Koş, hadi geliyorum.
Ebe.
Neyse böyle dedim. <laughs> Belki şansım olur diye. Neyse. Şimdi devam edelim.
O sırada ben takas yapıyorum.
Bu sefer 30'a kadar. <laughs> 1
Ya abla ya sanki çok değişim yaptım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben niye sayıyorum? Melis bitti deyince bitiririm, tamam mı?
Tamam.
Ben içimden sayıyorum. Evet arkadaşlar, bekliyoruz kardeşime.
Tavşan gel.
Tavşan geldi. Bak tavşanlı mı kullanıyor yoksa bu?
Yo.
Bilemiyorum arkadaşlar.
Tavşanımı kaldırdım bu arada, söyleyeyim.
Tamam. <laughs> Hayır arkadaşlar.
Beni görüyor musun?
Hayır. Bu arada Melis az kaldı.
Abla hayır, öyle bir şey yok ben.
Ben sana içimden sayıyorum. 20 değil mi Allah Allah?
Sen bakıyorsun bana.
1, 20, 21, 22, 23, 24, 5. Bitti.
Tamam.
Hadi arayalım. Şu an bana Melis sesini kıs ben de, yoksa nerede olduğunu falan anlayabilirim yani.
İkisi. Nereden biliyorsun?
Hayır, sesten anlarım yani. Hani dükkanların sesi başka. Mesela kuaföre giriyorsun, onun sesi başka. Sesini kapatmayı unutmuş. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Beni arkadaşım davet ediyor tövbe. Aynı yere saklanacağını düşünmüyorum. Bu arada nereye saklandığını da bilmiyorum ki Melis sen. Çok kötü olacak. Mesela bir bildirim geldiyse ona gitme, tamam, oyun bildirimi. Gidersen o zaman sayılmaz. Ben hemen seni bulurum yani. Nerede olduğunu.
Ben bir yerde sıkıştım bu arada.
Gerçek. Bana ne?
Evet bu arada.
Kal orada. Öf, gelmeyeceğim işte. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim arkadaşlar. Gelmek istemiyorum.
Abla vallahi sıkıştım.
En iyisi şunu arkadaşlıktan silmek bir saniye. Biz bana da orada kalacaksın nerede sıkıştıysan. Yani nerede olduysan orada kalacaksın. Şu Elisa'yı arkadaşlıktan bitirelim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten atıyor ve ben gelmek istemiyorum. İyi. Şimdi dükkanların içi var değil mi?
Var.
Evet. Arkadaşlar burada video çok kısa olacak. Çünkü bundan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum.
Aferin.
Melis şu an sen yakın mıyım onu söyle bari.
Bilmiyorum.
Hemen onu söyle ya. Yakın mıyım? Evet söyle hadi ya.
Seni ebeliyorum.
Ya! Bir dakika. <gasps> Ya tamam geliyorum, olduğun yerde kal, geliyorum.
Ebe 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 ebe.
Geliyorum arkadaşlar ben. Ya bu nerede ya? Nereye sıkıştın? Sıkıştın, nasıl çıktın oradan? Abi bu bir.
Ebeledim bu arada.
Neredesin?
Buradayım ebe.
Neredesin ya?
Buradayım Hatice.
Melis görmüyorum seni. Neredesin?
Buradayım.
Heh gel. Video gelmiş.
Videomuz bu kadar gitti.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Aşağı.
Hoşçakalın arkadaşlar.